Merhaba arkadaşlar, Oyun İşleri Bakanlığı'nın yepyeni bir videosundan hepinize selamlar. <clears throat> Eğer kanalımı takip ediyorsanız bilirsiniz ki videolarıma uzun süre bir ara vermiştim. Abone yok diye. Yani abone abi gelsin artık ya, o kadar video çekmişiz. Baktım kaç tane oynatma şeyimiz var. Neyse arkadaşlar, uzun bir süre sonra bugün ne yapmaya karar verdim. Happy Wheels maraton yapacağım. Böyle 5 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık böyle 3 tane videoyu falan ben bugün atacağım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Neyse arkadaşlar, hemen aratalım. Ne diyelim mi? This week. Newest olmasın zaten, direkt bunu açar. Play count var, oldest var. Rating mühim, rating mühim. Aratalım. Ne diyor? Super Speed Jetpack 10. Allah. <laughs> Oha! <clears throat> Kendi rekorumu kırdım. Kendi rekor. Tebrik edin lan beni. Get rid of the bunda da. Onları çok severim. Oha ya, hardcore proyum arkadaşlar. Map mi kolay, ben mi proyum? Kesin bir noobluk gelecek şimdi. Aha işte noobluk. Noobluk is coming. Bak baba ne yapacağım. Ah, öldü ya la. Şimdi şöyle bir taktik uygulayacağız. Vay be! Aa! Ya am! Kurtul. Ah! Of of amca çok güzel bağırıyorum la, değil mi Pogocu? Ağzını sıçtılar. He headshot. Ha orada bir de mayın varmış, iyice iyice bok oldu. Bu oğlum 99 ya. La oha ha. He iyi. İyi, sonsuza dek çocuklu. Abi. Ama çok yaklaşmıştım ya. Ya çok ayıp ettim ya. Ay bir daha öldüm. Yes. Bu arada kısa yol varken lan ben. Aha mayın, aha mayın. Ya abi yine yarrağı yediriyorlar. Hay amına koyayım. Jetpack hard. Nasıl hardmış görelim. Bu. Yeah, I am good. Very good. Pro. İşte arkadaşlar veteran. İyi ya, en azından veteran oldu. Hiç de geçemez bu savaş oyunlarında veteranı. Pardon arkadaşlar, bir terslik oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Sonra azıcık da map oynamışım unutup. Neyse zaten gireceğim map buydu. Yes, I saved the pineapple. Bir kılıç bile değmedi. İşte proluk akıyor. İşte proluk akıyor. Pogo jump artı glass 2. Extreme noob. Still a noob. Yes. Niye JB yok? JB'siz olmuyor yani. Tadı çıkmıyor lan bu işin JB'si.
Ula bir map yapacağım. Hepsine jaber diyeceğim. Sonuncusuna da extreme diyeceğim. Adam övünemeyecek kendiyle. İşte buna sivri zeka denir. Abi siz orada ben de hani ben bunu geçerim de belki bir ihtimal. De yani adamlar orada bizimle taşak geçiyor yani. Cidden size soruyorum lan, bunu hangi hayvan oğlu hayvan geçer ya? La adamlar 3 santim cam koymuş demiş ki kır demiş, geç demiş, aradan demiş. Bak işte boş. Bari camı var. Camı koymasaydın belki ya. Aha kırdım. Evet, tamam. Ha dur, bunun ikinci taktiğim vardı da. Aa, aa. Evlat. Ağzın yüzün. La adam şaka maka acı bağırıyor.
Oh my God!
Oh yeah.
God! Oh no!
La bir tanesi götüne mi saplandı onun orada? Ah geç. Dur şunu da alayım. İnneyi alayım. Neyse yeter ya. Harpoon Escape. Hadi Harpoon Escape. Bunu tabii ki de. Allah bu oha çıkmıyor lan amca. Evet. Oha kazandım, kafa yok. İşte arkadaşlar buna proluk deniyor. Buna işte proluk deniyor. Robot 1 kızdı kırı ananı patlayacağım mı derken adam bayağı bir de patlıcan yaptı. Get cover. Yani demek ki arkadaşlar Call of Duty sökmüyor bu oyunu. Call of Duty sökmüyor bu oyunu. Brick Breaker FX neydi lan o? Forward Space Begin. Wait 7 second. Ha bu ne la, Tetris gibi bir şey la. La Tetris'tir. Öldü. Abi dur, Atari oyunu gibi bir daha oynayacağım lan ben bunu. S, G, R. R. Adam. Begin. Forward back. Okey. Ben anladım ya meseleyi. Who yeah. Who. Nine bu. Abi şunu da kontrol edebilmem olmuyor ya. Çok ayıp ediyor bak yani böyle. I am Brad. I am Brad, hangi Brad? Brad Pitt. Bu espriyle de arkadaşlar dünya rekorunu kırmış bulunmaktayım. I am Brad, hangi Brad? Brad Pitt. Şimdi herkes beni gelip burada böyle linç edebilirsiniz. Açız. 7/24. He bilgisayar, hadi Face'e girelim. Bakalım ne gönderilerde bulunmuşlar. Kırdık mı lan biz tuşları yoksa tuşlar içe mi düştü?
Aç mouse'u da kopar. Fraggle. Fraggle abi o ne ya, frigo gibi. Hu ezelim. Bu ne? Ya oğlum bunları çocuk çizdi, dur, o PS4 mü? Abi bu ne Allah aşkına ya? Benim babamın ofisindeki şeylere benziyor lan, yazıcılara. At bunu. At. Yazıcı değil. Bilgisayar. You are a toast. Yes, I'm a toast. E zaten tost lan, tipe bak. Bu tipten ekmek mi olur? Aya bu tost. Tost ekmeği almışlar, sonra bizi kullanmıyorlar. Drama, acı yani kan. Level 1 broken leg. Leg. Ben lag anladım. Çok pro çünkü. Bir pro her zaman leg'i lag anlar. Yani yapmak zorundaydım. Ya niye yapamıyorum lan? Lan. Bunu yapanın amına koyayım ben. Ha kafa gitti ya bak. Ya harbi amına koyayım ben yapın be. Ne yapayım? Ha üçgen ha taktik is easy. GG noob easy. Bak içime soktum kendimi. Evet kendimi kanırttım. Next easy dediler. Niye fantezi yaptım? Orada bir tane takla attım. Evet. Yalnız bu map bence Illuminati'nin işi. Her taraf şey. Jumper. I am the jumper. Yes you camper. Bak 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 bak. Şimdi bir hareket yapacağım var ya, of. Buralar yıkılacak. Dayama lan duvara sen de. Sinirim bozuldu bak. Yok mu la dayama duvara? Ha geç. Magic. Magic. Severim. Yerim. Alırım bir daha. La bir de bunun daha level 2'si mi var ha? Illuminati'ciler. Illuminati level 2'de. Ya abi ya şu Happy Wheels'a çok büyüdü ya. Ula eskiden bir tane bisikletçi vardı, hiç bunlar yoktu ya la. Ben bu arada arkadaşlar eski Happy Wheels oyuncusuyum yani, bilirsiniz. Easy, bayağı easy'miş. House Fly. Salta o ne la? House Fly hepsine iyi salta potatoes patates. He Chuck Norris onu mu lan o pro la he. La he Chuck Norris. Yes. Zıpla zıpla genç. Yapıştı yine duvara. Oğlum bu adam ne içmiş de gelmiş böyle fantezi yapıyor toplarla. Oğlum pilates salonuna gitse böyle toplamaz. Epic, keşke yerden atlamasaydım bak. Ha epic, oha en kolay epikmiş la he. İşte bu leveli de arkadaşlar büyük azmimle, büyük başarımla, büyük onurumla, gururumla geçtim arkadaşlar. Diyor ki abi ben neye bastım la ben? Dur bir daha şöyle şey diyeyim. Ha olmuyor la, sapıttırdım neyse.
Happy Jump 2. Ben Epic Spike Force. Abi kesin aklınızı etti. Ne var? Ne var yani? Et guy. Benim e-posta adresim. Ben ne yaptım? Duvara mı dayadım? Evet arkadaşlar, dikenli yerlere dikkatli dayamamız lazım. Yani bunu da ben size Matrix. Vay. Girelim Matrix yapalım. Oha. Öldüm mü ben? Öldüm Allah leh. He, çok ayıptı yani. Ben öldüm mü abi? Çok ayıp edersin eğer ben öldüysem. Yani bana yakışmaz abi bu. Yay! If you yes, yes, yes I do. Yes I do yani, yes I do. Mega kill your boss. Seve. Sen beni mi kovuyorsun lan? Keşke kendim. Lan. Olamaz. Illuminati. Illuminati pizza. Bak bak bak. Oğlum bu ne ya? Tüp. Gaz ocağı gibi tüp. Tüp lan bu. Aygaz tüp taktırmışlar lan arkaya, bildiğiniz sese bak. This is dede. Yaşıyor mu lan ben? Oha abi. Bir tane adamı bir daha yapacağım lan, çok eğlenceli. Kafa üstü derinliğini bilmediğiniz sulara atlamayın. Ya reklam vardı ya la, öyle kafa üstü şey yapmayın diye. Ya reklam mı ne artık hani şey. Çok güzel. Tamam işte hep böyle hep Amerikan filmi. Be var ya, önümde ne çıktı lan benim? He, dur bir dakika, filme bak. Timmy gel annenin yazlığına gidelim. Timmy de der ki ananı sikeyim bunu La kaç kaç kaç. Kaç ya, Osman teyzelerin yazlığına gidiyorsun. Aa. Abi. Aa Timmy. Timmy balta götüne mi girdi? Aa girdi. Anlaşılan girmiş. Tamam. Ha ne bok gibi Matrix. Azıcık süreyim bari böyle. Ön kaldırayım böyle bir şey yapayım yani yapmak lazım abi. Neyse. Ne oluyor lan? The Matrix'te. Bir bal kabağı mıydı? Bir ağaç gitti, ağaç kesildi, ağaç koptu, ağaç. Hiç. Nasıl bir belediyesiniz siz? Siz nasıl belediyesiniz? Yolun ortasına hem balta bırakıyorsunuz. Aa, Timmy yavrum öldü. Öldü mü lan bu? Ya bu çocuk tam bir geri zekalı. Tam geri zekalı işte.
Ya hayır ya, babası hiç öyle bırakılır gidilir mi ya? Ya şimdi mal kardeşim benim, mal yavrum, mal evladım, mal yavrum, mallar da mallarım. Ya oğul ya, şu timi bayağı malmış ya. Neyse ya, 13 dakika olmuş diyor, bunu da oha, taşak mı geçiyorsun lan sen benimle? Galiba taşak geçti lan az önce. Ana o neydi? Aa, Sledgehammer. Ne diyor lan Antarım. Amına koyayım. Amına koyayım, ben tırstım lan. Bunu yapanım ben. Neyse. Neyse, küfür etmek istemiyorum. Kafa gitti. Neyse ya, son bir bölüm oynayayım. Kendim survive. Alırım. Alırım. La oğlum, şu bombada niye götümün dibinde tuttunuz yani, öldük. Neyse arkadaşlar, o zaman bir kanlı, bir leş, bir berbat, bir iğrenç videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktasınız. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. <clears throat> Oyun İşleri Bakanlığı'nın yepyeni bir videosundan hepinize selam. Hepinize hoşça kalın. <clears throat> Oyunsuz kalmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın. Hakkınızdır yani, bir şey demem. Hoşça kalın.